Merhaba, hoş geldiniz, sefa geldiniz sevgili Trabzonsporlar, sevgili spor severler, sevgili izleyiciler. Bu arada ilginize, alakanıza teşekkür ederim kalpten. İnşallah daha iyi videolar yapmaya çalışacağız size. Hemen başlayalım. Hafta arası tabii ki Trabzonspor'da başarısızlıklar başlayınca dedikodu motoru çalışmaya başladı. Dedikodu ortamı diyorum ben buna. İşte takımın içinde köstebekti, solucandı, bu gibi artık varyasyonlara girildi. Ben hemen baştan şunu söylemek istiyorum. Hocam, bu da yanlış varsa tabii ki yanlış. Zaten o maçı yenmişsin. Ama bunlara hiç gerek yok. Sen işini yap. Bahanelerin arkasına, yani burada ben diyorum ki şu anda işte Karagümrük'e karşı 4-1'lik bir yenilgi. Sonrasında 5-0 Alanya'ya yenilince artık halı altı mı yapılmaya çalışılıyor? Bir takım yanlışlıklar. Hiç gerek yok. Şapkamızı önümüze koyup çalıştırdığımız takım, çalıştığınız takım daha doğrusu Trabzonspor. Burada ileriye dönük ne yapabilirim? Bunun gayreti içinde olmak gerek. İşte efendim orada şu biri, hatta basında da yerel basına bakıyorum. İşte ya her şey Trabzon'da acayip yanlışlar var. Şimdi Ali Savaş abi olsa gerek, ben küçüklüğümden de bilirim yani Trabzon'da <laughs> çalıştığımız dönemler, o dönemki gazetecileri ben daha iyi hatırlarım, biliyorum. İşte efendim o zaman Yavuz Selim'de maçla, ya bunların hepsi yanlış ya. O dönemle bu dönem aynı mı? Yavuz Selim'de işte açık antrenman yapılırmış da ben de girdim. Bir Avrupa, çok Avniaker'de ben maç öncesi antrenmanlar seyrettim. İşte bir Avrupa Kupası bir videoda söylüyorum. Inter maçı mıydı onu tam hatırlayamıyorum. Bir maç. Fakat ya o dönemle bu dönem başka. Dijital ortam, sosyal ortam, sosyal medya böyle mi yani? O zaman bir haber bile kaç zamanda gidiyordu karşıya. Şimdi tık adam atıyor. Yani bu karşılaştırma da yanlış. Yani şimdi Trabzonspor'da şu anda bir başarısız bir dönem, yani tam da başarısız demeyelim de bir böyle aşağı ivme başlayınca işte millet buna başladı. Yani o ona laf atıyor, bu buna, hiç gerek yok ya, hiç gerek yok ya.
Biz zaten Fenerbahçe maçı kazanıldığı zaman söyledik ya. Bunu yani. Ha bu arada yani o zaman söyledik, bir maçla bahar gelmez. Ya biz daha neleri söylüyoruz da <laughs> anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Bu böyle gider. Türkiye burası. Yani işini yapan gidiyor yani. Şunu söyleyeceğim. Biz bundan önceki videoda ben ne söylemiştim? Ya bunların çıkması da güzel oluyor da çok uzatmayacağım. Şunu söyleyeceğim. Trabzonspor, yine Abdullah Avcı'ya döneceğim. Yani bunlara gerek yok. Yapılan yanlış transferleri. Yani sadece bunu Abdullah Avcı değil, yönetimle beraber. Tabii borç nereden nereye geldi. Şimdi biz bir önceki videoda ne söylemiştik? Bu Larsen sağ bekinden dolayı. Ya yapmayın. Sadece teğet geçtim ha. Bu Larsen'den daha genci var mı? Transfermarkt denen sitede bildiğiniz gibi, çoğunuzun bildiği gibi orada Traore ismi söyledim. Bir de bir isim daha söyledim. Bu hafta ne yaptılar biliyor musunuz? O Rende oynayan sağ bek, bak ben kontratı bitiyor diye, yani acaba bir yıl daha oradan zaman kazanıp Perez varken elinde geçici böyle bir tane sağ bek alınsa, ondan sonra bu adamın da kontratı bitiyor. Seneye nasılsa Perez bitecek. Bu adam Traore ne yaptı biliyor musun? Hamari Traore bu hafta. Paris'i yendiler. Ve sezon boyunca gol atmayan adam da onun attığı golle 1-0 yeniyorlar ya. Yani onlar 3-4-3 oynuyor. Asıl baş mevkii sağ bek oynuyor. O dörtlünün en sağında da oynuyor. Peki öbür adam Alex Garcia. Bunlar Paris'i yeniyor ve tüm sezon boyunca gol atmayan Traore, uykuda olan Traore gol atıyor, onun golüyle kazanıyorlar. Bir şey söylemeyeceğim artık. Daha ileri gitmeyeceğim. Peki öbür söylediğim adam 97'li Alex Garcia. Onlar da Sevilla'yı yeniyorlar. Maçta en çok puan alan adam. 8 puan. Demek ki maçın adamı da. Yani SofaScore verilerine göre Sevilla 1-0 öne geçiyor. Yeniyorlar. 8 puan alıyor. Maçta en çok puan alan adam. Bir şey söylemeyeceğim. Şimdi vallahi bir şey söylemeyeceğim artık. Ne demek istediğimizi anlayın. Şimdi şunu söyleyeceğim. Hocam, şimdi bak biz Emrehan Gedikli gitmiş bugün. İşte dün müydü? Ondan önceki günde Yusuf Erdoğan. Biz bunları söylemedik mi ya? Biz Emrehan Gedikli'yi gurbetçilerden analiz yaparak söyledik. Ne söyledik? Biz dedik bu Alman gurbetçiler istisnalar kaideyi bozmaz olur. Ama sen %90'ına bak. Aykut Akgünler, Çetin Günerler, Erdallar, bu Sefa Yılmaz da şeydir. Alman orijinlidir. Ya biz bununla 3,5 milyon euro verdik bir de. Bunlardan biz faydalanamadık. Abi sen Emrehan Gedikli, sen bir de hocam. Ya hocam hep diyorum da tabii yani hoca da tek başına bu transferleri yapmıyor. Affedersiniz.
Ya sen 3 tane santrafor alıyorsun ya. Batuhan Kör, Enis Destan, Emrehan Gedikli. Ya bu Emrehan Gedikli'ye de 700 bin euro veriyorsunuz. Yunus Mallı. Yunus Mallı. Bu gelenlerden bir Mehmet Ekici, o da bir sene oynadı bize. Ondan sonra o da yok. O da yani öyle Bayern Münih'i var işte, orada üst düzey takımlarda oynadı da sen de alttan sana gelip de sana faydalı olan tam, tam böyle %100 sana biri yok ki ya. Yani bu transferleri yapmaya gerek yok ya. Koita. Hocam yapılan yanlış transferler, yani tüm yönetim de diyelim yani hocam hocam derken yani bir kişiyi de hedef göstermeyelim. Olmuyor ya. Kulübün borcu 100 milyon euro iken şu anda 3.6 milyar TL, 180 milyon euro ya şu anki döviz kuruna göre. Ayıp ya. Aldığımız oyuncular Enis Bardi. Mesela bakıyorum Torino haberi çıkınca bugün bir gazetede Torino işte ilgisi mi ne alakası varmış. Ya adam hakikaten bak bu habere ben şöyle inanabilirim. Ben Google'da şunu yazdım. Enis Bardi to Torino 2021'in haberi çıkmış ya. Milan'la bu adamlar nasıl böyle bir düşüş yaşıyor? Milan'la Torino 15 milyon euro planlarında almak için yani uğraşmışlar. 15 milyon euro istemiş yani o zaman Levante. Yani bu adamlar bir anda bir düşüş yaşıyor. Geçen Maxi Lopez'de öyle söyledim. Yani ben okudum yani İspanyol gazetelerinde çıkan haberleri. Yani bu oyuncuları elimizde aslında bazı değerler var. Ama yani Torino haberine ben az çok inanabilirim. Yani zaten 2021'de istemiş. Milan ve Torino istemiş. Şimdi bir de buradan şunu söylemek istiyorum. Başakşehir maçı yine 1-0 alındı ama ben öyle ilk yarıyı seyrettim. Tabii işimiz vardı. Tam şimdi ben şunu görüyorum. Yine bu parantez açalım burada bu arada. Abdülkadir Ömür'e Arsenal galiba talip olmuş. Yani o haberi tam teyit ettiremedim. Onu bulamadım. İnşallah doğrudur. Sezon sonu gider. O da hem kendi gelişimini sağlar orada inşallah. Onun açısından da iyi olur. İnşallah doğrudur. Bu sefer verirler yani, bir yanılgıya kapılmazlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Mesela ben Trabzonspor'da yönetici olsam şunu düşünüyorum. Bak transferdeki yanlışlara şöyle bir bakalım. Şöyle bir analiz yapalım. Trabzonspor'un iki beki, bu arada Trabzonsporlu, Trabzon kökenli oyunculara buradan atlayacağım. Onlara bir sözüm olacak. İki tane, bir sağ bek var elimizde. 1.2 milyon euro garanti ücret alıyor. Biz ne yapıyoruz? Gidiyoruz bir sağ bek daha alıyoruz.
Ona da 1.2 milyon euro veriyoruz. Bak bu garanti ücretleri diyorum. Daha imza paralarını demiyorum. Net alıyor bunlar. Bunlar doğru dürüst vergi vermiyor. Şimdi bu böyle bir menajer benim yanıma geldiği zaman Larsen'e 1.2 milyon euro istediği zaman ona direkt şunu söylerim. Ben bir yönetici olsam. Sende hiç utanma yok mu ya? Kardeşim sende hiç utanma yok mu? Direkt direkt bak. Şimdi açacağım. Ya kardeşim bu adam burada Udinese'de daha genç döneminde, hadi yaşında daha genç döneminde 600 bin euro bile net para kazanmıyor. Hadi kazansın. Yarısını alıyor. Sen benden geldin 1.2 milyon euro istiyorsun. Ya sende hiç utanma yok mu ya? Ya bu menajerlere laf söyleyebilecek bir yönetici yok mu ya? Ya senin sağ bekin şu anda kanadın tam da bir kanat değil. Yapamamışsın orayı. İki tane sağ bek. Perez ona rağmen ondan her zaman iyi. Sen iki imza paraları hariç 2,5 milyon euroya yakın sağ beke veriyorsun ya. Ya sen Milan mısın? Barcelona mısın? Juventus musun? Nesin ya? Ya bu yanlış olur mu? Buradan Trabzon kökenli oyuncuları atlayacağım. Bakın güzel kardeşlerim. Siz ancak ya bu beklerde oynarsınız bu günümüz futbolunda artık. Turgay abiden sonra bir bek gelmedi. Sol bek ya da stoperlerin birine kayabilirsiniz. Yani orada yani belki oraya bir geçiş yapabilirsiniz. Ya da orta sahada. Yani günümüz futbolunda bir Fatih Tekke veya ben Hami Mandıralı'yı da uçta forvette bir şey diyorum veya bir Şota'yı da bizden söylediğim için böyle yapamayacağınıza göre ya siz beklerden ya çalışın, bir bek olun ya. Bir bek olun, şu takım bek almaktan yani bir beke 1,5 milyon euro para vermekten artık vazgeçsin ya. Siz de kurtaracaksınız bu takımı. Yani ben Trabzonspor'da oynuyorum için bu lafı söyletmek için etrafına bir senesi kunduracılarda izindeyim. Bundan olmaz dedim. Telefoncuya girdik. İsim de verebilirim. Verelim mi? Ne? Zaten ünlü olmadı. İşte Alihan mı ne? Abi ben Trabzonspor'da oynuyorum telefoncuda. Bundan olmaz dedim ya. Yani uzun sokakta Trabzon'da hava atmak için yani ben Trabzonspor'da oynuyorum dedirtmek için oralara gitmeyin ya. Kaç tane oyuncu böyle kayboldu ya yine. Nerede ya isim isim sayarsam. Sonra Şu ona 100 bin euro, buna 200 bin euro verilen paraları bir katlayalım abi. Kaç lira ediyor ya Anıl Başaranlar, Burak Temirler, Fıratcan Üzümler. Aklıma gelenler bunlar ya. Daha altyapıdan hepsi kaybolmuş gitmiş. Hiç kendine bakma, kendini ilerletme yok ya. Sadece Trabzonspor'da oynuyorum. Trabzonspor'da yöneticiyim. Ya bunu söyletmek için mi ya? Bunu yani etrafa bunu şirin görünmek için mi yani bunu? Ayıp ya. Buradan şunu söyleyeceğim. Hüseyin'e buradan bir şey söyleyeceğim. Hüseyin hem kendin açısından hem de Trabzonspor'a bir nefes aldırmak için. Bakın, yıllar da geçse, 100 yıl da geçse şu arka defans beşlisi kaleciyle beraber hiçbir zaman unutulmayacak. Kim bunlar? Şenol, Turgay, Kadir, Necati, Cemil. Şenol, Turgay, Necati, Kadir, Cemil. Peki rahmetli Kadir abi, Kadir Özcan, Hüseyin. O da senin gibi Akçaabatlı bildiğim kadarıyla. Rahmetli Kadir abi bile o efsane kadroda olan, ikincilikten gelip şampiyonluk yaşayıp Kıbrıs Barış Kupası'nı alan, iki şampiyonluk yaşayan Kadir abi kaç sene oynadı Trabzonspor'da biliyor musun? Senin Trabzonspor'a gelişine baktım 2017. Yani bu sezonu tamamlarsan tam 6 sene. O 6 senede 78 yılında Zonguldak Spor'a gidiyor. Abi sen ne bekliyorsun ya? Git hem kafanı dinle. Kafanı dinle. Bir değişiklik olsun. Ya bak sana bu Allah'ın bir lütfu keremi size yani. Düşün. Hami Mandıralı, Fatih Tekke, Gökdeniz, Karadeniz, işte Orhan Çıkrıkçı, o gün Abdullah Şota. Bu adamlar şampiyonluk yaşayamadı. İşte kaderin cilvesi de. Yani hayat da böyle bir şey. Yani bak onlar yaşaması gerekirken bir şampiyonluk sizin gibi siz unutulacaksınız. Ama Hami Mandıralılar, Fatih Tekkeler bence hiçbir zaman unutulmayacak. Onlar yani unutulmasanız bile siz negatif manada belki de anlayacaksınız. Onlar her zaman pozitif. Maalesef bunu ben şimdi realiteyi, hakikati ben saptıramam. Bu böyle. Ama siz şampiyonluk yaşadınız düşünün. Yeter ya. Yeter. İcabında şimdi git. Arkandan gelen hani bari bunu yapmıyorsun, takıma faydan yok. Arkandan gelen gencine, Trabzon'un gencine faydan olsun. Artık yeter ya. Dediğim gibi bak rahmetli Kadir abi efsane, efsane, efsane beşli. Hepsi Trabzonlu. Ya şu, ya sizde hiç, yani bu bizim Trabzonlu, Trabzonsporlu gençlerde ya artık şapkanızı önünüze koyun. Trabzonspor'un ilk şampiyon kadrosunun ilk beşi Trabzon kökenli adamlar ya.
İkisi de rahmetli oldu. Allah gani gani rahmet eylesin. Cemil abi de öyle. Çok göz göze geldim Yavuz Selim'de. Onun o hüzünlü bakışını hiçbir zaman unutmuyorum. Ha bu arada Cemil abi demişken Trabzonspor'un geçen bu aklıma geldi. İlk kaptanı ve yani Trabzonspor'un ilk lige çıktığı zaman belirli bir zaman sonra da yani şampiyonluk kupasını kaldıran ilk kaptan. Ya niye Dozer Cemil stadı olmaz ya? Niye olmasın ya? Onun yok mu arkası yani? Onun hani arka biz böyle böyleyiz. Niye Dozer Cemil stadı olmasın? Oraya da yığarsın dozerleri. Caterpillar belki gelir ismi alır. Misal atıyorum. Yani biz bir şey söylediğimiz zaman sonra da bu futbolcular gibi <laughs> inşallah. Yani dediğim gibi takıma bir nefes aldırın. Takımda kalarak değil, bazen gidişin bile senin takıma nefes aldırır. Burada dediğim gibi Başakşehir maçına tekrar dönecek olursak Başakşehir maçına ilgili şunu söyleyeceğim. Bu akşam da maç var. Ümraniye maçı. Ümraniye maçı, bir Ümraniye maçıyla Ünal Karaman'a kafayı takmıştım. 1-0 öne geçiyor. O yıl düşük bir sezonda basit bir kupa alacaktık. Gitti 1-0 öne geçtik. O zaman Nwakaeme de var. Gittik 1-0, 1-1, 3-1 yenildik Başakşehir stadında. O zaman hatta o zaman Zeytinburnu'ndaydım. Sonradan gittim. Orada bir tane Giresunlu bizim hemşerimize dedim ki orada bir takımda mı çalışıyor? Ben Ünal'dan iyi hocayım dedim. Aynı böyle direkt. Ya abi ne diyorsun ya sen dedi. Bu ne diyor ya, etrafa da böyle bir şey arıyor kendine. Dedim beni test ettin mi? Abi çok takılmayın. Şimdi Abdullah hocama şunu söyleyeceğim. Bak Başakşehir maçında top niye çok rakipte kalıyor? Ya biz bu Trabzonspor için eskileri seyredenler olarak, eskiyi seyreden olarak bizim çok hoşumuza gitmez. Bu yeni nesil zevk alabilir, şu olabilir, bu olabilir bilmiyorum. Belki zevk almayan da vardır. Bak iki tane orada kuvvetsiz adamla oynuyoruz hocam. Yani kuvvetsiz derken fiziksiz. Abdülkadir Ömür ve şey nedir onun adı? Siopis. Burada temaslı oyun, mücadele yapması gerekiyor birisi. Bu olmadığı zaman adam rakibe mahkum oynuyorsun. Bu da Trabzonspor seyircisini yorar. Yani Trabzonspor seyircisi her zaman kim olursa olsun isterse Barcelona'ya oyna, atak oynamak ister. Bu köstebek, möstebek dediğim gibi bu aldı yürüdü yani bir dedikodu ortamı aranıyordu. Şimdi bir başarısızlık var ya, milletin ağzına sakız oldu. Bence hiç gerek yok. Herkes işini yapsın. Var böyle Trabzon'dan nemalanan çok kişi var. Ben biliyorum. Eskiden beri bu var. Maalesef var.
Trabzonspor zaten bir rahat bırakılsa, aklı selim, futbolu iyi bilen yönetici ve altyapıda çalışan insanlar olsa Trabzonspor iyi insanlar da, iyi futbolcular da yetiştirir. Trabzonspor iyi transferler yapar. Ama yapılan transferlere bakıyorum. Bak bu sene Marc Bartra, Eren Elmalı, Larsen, Gbamin, Doğucan. Ya arkadaş şu Gbamin'i kiralayacağına bak. Şuraya bak yazmışım. Ya al Şeka'yı. Doğucan 1.2, Eren Elmalı 3.6 milyon euro. Etmez abi, etmez, etmez. Aynı Visca'da dediğimiz gibi Naci Ünüvar kiralamışsın. Umut Bozok 2 milyon euro. Daha hedef bir santrafor alınabilirmiş, yabancı alınabilirmiş bence. Maalesef iyi bir planlama yapılmadı. Hayırlısı olsun. Bu akşam dediğim gibi Ümraniye Spor maçı var. Takımımıza başarılar dilerim. Bu arada izlediğiniz için de teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysek affola. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.